Arkadaşlar bugün birlikte Roblox'ta yani Roblox'ta V P N ile girdim. Roblox'ta enfeksiyon oyunu canavarlara dönüşüyoruz. Pardon, da alakalı dönüşüyoruz. Acaba bir yeri. Diu, diu. Hangi renk olsa? En iyisi mavi. Vaça. Garip. Ada dönüştük. Siz altta abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Allah, insanları yakalayacağız değil mi? Ben, ben diğerleri. Şu, bunları yakalamaya çalışıyoruz. Allah bana vurdu. Allah. Yiyorum bunu. Afiyet olsun.
Nedir kapamanın özelliği?
Her şeyin doğru pişmesi, iyi pişmesi, rendelenmesi.
Şeker olsun. Yılbaşı mı şehir mi? Yılbaşı bence.
Olur.
Ben de yılbaşı diyorum.
Buna taraklı derler.
Yılbaşı.
Taraklı kapama.
Evet şef, kaburga kullandım. E, kuzu kaburga.
Bunu söylesen taraklı.
Aa.
Taraklı kapama e, bunun ismi.
Oh, çok kişi şey demiş yılbaşı.
Çok iyi bildiğim bir kapamadır. Her gün yaptım. E, kuzu kaburga kullandım.
Özellikle taraklı kapama istediniz.
Arkadaşlar ben elli abone olma canlı yayın açacağım.
E, sarımsak, arpacık, domates var içinde.
Ne olur, ne olur elli abone olalım, ne olur. Öyle sana verdim.
Evet, tırnaklıyı nasıl yapmak istedi?
E, onu ben hiçbir fikrim yok şef.
Pişirmek istedi mi bunu?
Bu şey
Tabii şef.
Ne oldu?
Ama pişirdim fırında.
dur bekle.
Şekil verdim, fırına verdim. Pişti. Üstüne de en son sade yağ sürdüm.
Pişti.
Surprise. Aa, herkes surprise. Çok saçma. Oha. Dubai çikolatası koy. Allah pis. Hayır hayır hayır, bırak beni.
Şef mantar var mesela.
Bırak beni. Bırak beni. Ne olur bırak beni. Dövüş şunu. Heh.
Kuşkonmaz var gibi.
Dövüş şunu değil.
Kuşkonmaz mı?
Bu mavi olurum.
Bir yeşil şey var. Anlatmayacağım yemeği.
Ha, ha.
Kar
Şefim, taze fasulyedir onlar.
beni öldüremezsin.
Almıştım taze fasulye, kullanmışlar.
Ben ben orta, oldum artık. Ha geliyor. Gel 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 gel. Gel gel. O benim. O benim. O benim. O benim. Dedi. Bırak o benim. Aa şu kırmızı alalım. Gel.
Ve Osmanlı kuru kayısılı e, kavrulmuş
Vur vur. Ha adam vur.
Efendim kaptan.
De vuramıyor buraya. Adamın kazı da canı. Adamın da alaka.
Kuru kayısı.
O Dubai çikolatası.
Dubai.
Dubai çikolatası.
Tekmil.
Arkadaşlar aranızda Dubai çikolatası yiyen var mı? Yorumlara yazın.
E, abi, video şey nerede?
Bir dakika.
Sen ne diyorsun evet şefim. Seni bilmiyorlar.
Ha burada.
Çeşi diyorsun. Mucize diyorsun.
Kar kardeşi de ba bana bir şey söylemekten bıkma. Ama dur bekle, yarış yere gidiyorum.
Yapmadım sen.
Yiyin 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 yiyin. Afiyet bal insan olsun. Allah. Afiyet bal et olsun. Ay yok. Allah. Beni yere yapıştırdı.
Bilmediğim için.
Aa bak bu da alıyorum. İnsanlar dur, dur bakalım nerede bunu. Allah burun.
Tamam, sürprizi tarafı o.
Bir de vuruyorum da. Allah ben kırmızı oldum. Ara kırmızıları ben süs zannediyordum. Kim ver ver bana da verse biraz parça. Bana, bana da biraz ver. Bana da biraz biraz paylaşın biz.
Sen de yap.
Paylaşın.
Senin beklentin olurdu. Kendi yemeğinizi görmediniz
Oh oh afiyet bal et olsun.
Evet, görememiştik de yani ben memnunum.
Oh. Hadi bay bay.
Yani sebze ağırlıklı bir güveç yapmak istemedim.
Hadi bay bay.
Tamamen etten oluşmasını istedim.
Hayır sen de güzel. Çok güzel vallahi oldu. Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Gel buraya.
Taraklı yapmak istedim.
Lan yiyemedik.
Ee, bence
Al onu. Ay, yiyin şunu.
onun verdiği
Çiğ ye. Haydi yiyeceğiz arkadaşlar. Çiğ çiğ çok güzel gider. Ay yiyoruz bunu. Afiyet balı. Yiyek hızlıca. Heh yedik burada. seksen iki liramız oldu. Şurada. Değil. O bana da versin biraz. Biraz para. Para. Bana da biraz. Bana da biraz ver. Paylaşım diyorsunuz da.
Kaptanları ellerine sağlık.
Ha bak şuradaki Allah.
Grubu mavi bir, kırmızı bir.
Allah pembeye dönüştü. Sırf bizi ölmemek için. Radyo gel bakayım buraya.
Çok farklı.
Radyo. He radyo mu? He?
Tabii ki değil.
Ya bana ver. Biri de bana ver.
Onun için fark ettiniz.
Bana ver. He, bu, bu bize.
Şeflerle birlikte değerlendirme yaptık.
Gel bakayım şuraya.
Yemek yedik.
Bu da kırmızıya dönüştü. Gel bakayım. Gel gel. Gel bakayım. Seni yiyeceğim.
Siz aranızda seçtiğiniz en başarılı tabak ve kazananı
Seni yiyeceğim ya. Yiyeceğim ya. Yiyeceğim. Bir şey olmayacak. Hiç acımayacak. Gel bakayım buraya. Ha. Oh. Oh oh. Bir gelmez inşallah. Bir geldi mi yiyin onu, tamam mı? Oh bu da öyle diye. Oh oh oh. Kan içiyoruz. Ha bak biri var. Bura, bunu da yiyorlar, içiyorlar. Kanı, kanı, kanı güzel mi? Bana versin keşke. Sınavlar sınavlar. Bir girer bir çıkar nasıl sorular bunlar. Bunlar deliler nasıl gidiyor? Geri gel. Gel, gel bakayım. Aa bunu yiyor biter. Allah para vurdu bir.
birincisini verir.
Al bunu. Biri de ben öldüm. Ama güzeldi. Kulaklık yap. Kulaklık yapayım. Ben kendimi e, beni yiyebilirsin.
Altında beş.
Ben kendimi serbest bırakıyorum. Beni yiyebilirsin. Neyse ya bir kere de insan ol. Pembeye gittik gerçekten.
elli dakika içinde iki tabak yapacaklar.
Öf, sınavlarda yapıyorum. Gel bakayım buraya. Hayır. Yok artık ya. Biri diyor ve herkes bana da bırak da bir afiyet bal olsun. Ya help, help me. Help me, help me. Ah. Ulan para harcadım. Yeah.
Kolay bir şey yok, boş ver.
Niye verdim ki para? Boşuna para verdim. Al bakayım bunu. Ya yok artık, biri vursa. Ay, yiyorum. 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 Götürüyorum onu. Ya bırak yiyeyim ya. Zaten yarışta para harcadım. Puh. Ver bakayım. Güzel bir yemek istiyorum. Güzel bir yemek. Afiyet bal. Neyse. Ver ver para ver para. Para ya yemek ver. Ay, yemek ver. Yemek yemek. Aa doğru insan. İnsandım ya. Böyle bir saattir adamları yemeye çalışıyorum. Oh be canavar olmak ne güzelmiş. Ama adamı yiyorum. Adamı yiyorum. La bırak bir yiymiş çocuğu. Elim elim el, elim el, elim terledi. Ben niye konuşamıyorum? Ama şimdi yiyorum. Oh. Oh oh oh. Oh be. Ulan biri...
Adımızı mı deniyorsunuz bugün ya?
Noel Baba sen nasıl, nasıl bir insansın? Puh. Beni yine aynı. Ben şunları yiyeceğim. Çok eğlenceli.
Büyük kapışma.
Videoda göstereceğim zaten. Video sonunda. Aa, şimdi yiyorum. Vurma. Vurma. Allah seni de.
Bunlar toprak şapka gibi.
Gel bakayım. O, o, o abi. Kırmızıya gideceğim ben, kırmızı olacağım. Kırmızı.
Bu getirmiş.
Kırmızı.
Pişirmiş. Bu yemiş.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı olacak. Duruyor bir dakika.
Vallahi.
Vaça. Garip. Şimdi onları da ver ver onu da ben yiyeceğim. Ver onu ben de ola. Şunu ben yiyeyim. Şunu da ben yiyeyim. Ver ver yiyeceğim ben. Yok artık adamlara bak. Abi abla bana vurma. Abla da olur gözünü seveyim.
Öldürdü.
Şefim kendi yaptım.
Abla sen beni niye öldürüyorsun? Şimdi sen öldür. Oh canım. Radyo.
Salçası, isot reçeli,
Pizza. Beni ye, beni ye. Abi ben iyi birim ye beni.
salçası, böyle
Abiciğim ye beni ye.
güzel.
Heh.
Yeni bahar baharatı.
Oh, oh güzel mi?
O kadar.
Tadım güzel mi? Lan bir. Neyse ben de ölürüm.
Fasulye veriyorum. Fasulye de mi var koymuşum? Koyarım canım istediğiniz fasulye de şefim.
Allah beyaza gittik.
Şey, pardon, biber. Ha, fasulye bilmiyorum.
Ama olsun beyaz renk güzel ya.
Koyduğumu zannetmiyorum.
Nasıl bana, sen bana şekil mi yapıyorsun?
Yok yok, fasulye almadım diye hatırlıyorum.
Ulan yiyemiyorum ki.
Öyle değildir.
Bırakmıyorlar. Niye hep bana demiyorlar? Hep öyle ya.
Hemen de dönüyor yani. Fasulye tabii tabii.
Ne alsam ücretliymiş. elli T L lira.
Siz isteyin şefim.
Acaba ne alsam böyle güzel bir elli T L, seksen T L.
Şey gibi şefim, böyle sallıyorsunuz, kemiğinden ayrıldı.
Bence güzel bir tane. Aa bak burada neler var.
Ayrıldı.
sekiz yüz Robux. bin iki yüz Robux.
Abi beni yesene. Çok abi ben hayatta bıktım, ye beni.
Şefim ben sizler için e, ayvalı ekşili tat pirzola güveç kapama yaptım.
O beni oraya götürdü. Çok mantıklı be. Adam adam da mantık iyiymiş.
İçinde arpacık soğan, sarımsak. Nar ekşisini ben kendim çektirdim şefim.
Ve gel bakayım. Gel sen peşinden koşuyoruz.
E, özel. E, e, kuru pirzola içinde biberi, havuç, domates, defne yaprağı bir haftada böyle pişirdim.
Bak şunu bu arada. Gel bakayım sen buraya. Lan yemedim. Aa, bu da gitti kendi attı.
Lezzetli bir stok yapmışım. Kuzu stoğu.
Ya kellemi uçurur.
İçine attık. E, güveçten bir ekşi tadı alırsınız.
Ya birini de vurayım.
E, lezzetli olduğunu düşünüyorum. Nereden geliyor? Nar ekşisi yapmışım.
Ye bunu. Yiyin, bunlar bize sataşamaz.
Kendim yaptım. Evet.
Anladın mı? Aa, bu da, bu da gitti.
Çektirdim ben nar ekşisi.
Bu da gitti. Bu da ooo, herkes gidiyor. Bak bir geliyor, bir geliyor.
Bu dağlar efendim.
Yiyin arkadaşlar. Görün arkadaşlar onu midenizde midenizde ne olursa olsun.
Dağılan bir yapılar var.
Yiyin arkadaşlar.
Pirzola parçalarından.
Kazanıyoruz.
Pirzola parçaları var.
Al bunu. Ya bunu.
Pirzola parçası.
Yiyelim. Yiyelim. Kimse buraya getirmeyin. Kimse kimse buraya getirmeyin.
Vallahi Mehmet Şef çok güzel anlattı bugün yemeklerinizi.
Yiyorum afiyet afiyet.
Tebrik ediyoruz.
Yiyoruz. Çok güzel.
Hepimizin yemeğini o anlattı ya.
Vallahi yani benim dediğim notalardan herkes
O dakika var. O dakika var. Of çok güzel. Yiyin yiyin. Yiyin bunu. Yiyin yiyin. Buraya gel gel.
Şimdi şefim biz stok yaptık. Stok domatesi de var içinde.
Aa bak burada yiyorum. Bunu yiyorum.
Yani stok böyle keyfini falan lezzeti yayılsın diye.
Koruyun beni. Koruyun koruyun koruyun. Koruyun beni. Şunu yiyeyim bari. Ay yiyorum.
Sizin o tarafta güveçin stok yapılmaz mı?
Yok abi ne gezer bizde soğan soysa domates soğanı kendi çıkarır o ya.
Yiyorum. Haydi bakalım. Ya Allah.
Bizde Eskişehir'de önce un yapılır, sonra
Adamı da yediler. Kızı adam değil, kızı da yemiş. Adamı yedik. O çok güzel değil mi kardeşim?
stok
Allah Allah.
Tabii onun üzerine katılır.
Stok dediğimiz yani yani
Çok güzel canavar olmak biliyor musun?
Tabii sebze stoğumuz ayrıdır.
Ha, ay market de
Et stoğumuz
Oh,
değişmiş.
ayrıdır.
herkese afiyetle yiyorduk. Siz de bize yiyordunuz. Hayırdır?
Su içelim değil mi?
Hadi gel bakayım. Ye, bunun peşinize koşun. Sakuruş ismi ismi. Oo, her, belki Türktür bu.
Ay dört market
Konuşalım
Aa, gitti bu da. He he. Peşine kovaladık, kafayı yedi. Gel bakayım.
Geri döndü.
Car o ya yiyeyim bunu. Allah ben bunu Allah yiyemedim. Al onu.
Ne oldu?
Ama ha.
Kekik geri döndü diyor. Sizde, sizin grupta bir tane kekikçi varmış.
He.
Her şey böyle kocaman kocaman kekik atıyormuş.
Allah Allah.
Şu, oh oh bunu da yiyelim. Bu da iyi.
Sen mi atıyorsun?
Yiyor bay bay. Yeniliyor ara içinde. Oo çok güzel yiyoruz. Ama siz de canavarlar. Çok güzel yiyor, yiyoruz. Kazandık galiba. Mağara. Mağara diyorum ben.
Evet, durumu mavi iki, kırmızı bir. Daha önce dediğimiz gibi mavi bir puan daha alırsa haftanın ilk takım oyunu kazanmış oluyor. Kırmızı takım da diğer tarafta hem bu düello hem bir sonraki düello kazanmak gerekiyor. Kaan ve Onur, elinize sağlık.
O şehre gidiyoruz. Şehire yol açtık.
Sizin aranızda bu gece en lezzetli
Niye mavi var orada? Burada radyo.
ve daha başarılı güveç kapama yapan
Oh. Dur yaza. Bozkurt yazak. Bozkurt. Bozkurt. Herkes de bozkurt yazıyor.
sizin aranızda bu özel
Aga ben, aga ben de canavar olup dünyayı bitiriyorum.
düello kazananı
Garipsiniz. Şimdi onlarla da bir olur. Bu tür oynayalım, video bitsin. V P N, V P N. Gel bakayım. Gel gel. Allah. Kara. Oraya gitme.
Tahta boyunda
Sınavlar sınavlar. İyi giyer. Ya yememe izin verin. Yer yer arkadaşlar, yer yer. Yapacağım ben de biraz yiyeyim gel. La ben de pişireyim. Ver ver. Gel gel gel. Oo yiyoruz. Ay adam. O.
Evet, sonucu ekleyemeyecek ama belki bireysel olarak sonucu ekleyebilecek biraz.
Şu yürüyüş sesleri de asmere A S M R.
Tabak getiriyorum.
A S M R var ya, A S M R. Ay yiyin şunu. Bize bize dokunmayacaksınız. Al bunu.
Bakalım kırmızı mı kazanacak?
Gel bakayım. Ah.
Kim kırmızı?
Gidiyor. İyi de arkadaşlar.
Ya kırmızı öyle şaka olsun diye.
Ye ye ye.
Şaka yapılacak yer mi oğlum MasterChef?
Estağfurullah.
Sen buraya eğlenmeye mi?
Gel bakayım. Peşte koşun. Buraya girer. Buraya, buraya girersek de olur. Aa bak bu gibi olursun. Havaya uçarsın. Gel bakayım.
Nedir senin güvecinin özelliği?
Onu, onu, onu şeye götürseydim.
Şimdi ben kuzu kol kullanarak yaptım.
Adam, adam, adamı or- oraya götürdüm.
E, mantarlar, biberler lezzetli bir kemer oluşturulmuştur diye düşünüyorum.
Şimdi nasıldı? Aa, geliyoruz.
Nasıl oluşturulmuştur?
Vallahi o sırada ben sirkülasyon halindeydim.
Ye şunu.
Bir sos salçası kullandım. Onun dışında bir şeyler daha kullandım ama işte
Ben yemiyorum ben bunu. Neyse.
Ne işte?
kullandılar.
Gel bakayım sen buraya.
Anlatsana yemeği.
Şefim ama anlatamam ki ben girmedim.
Gel.
Ben soğan, sarımsak, eti kavurdum.
Gel bakayım.
Ha.
Gel bakayım. Ay yiyoruz.
Senin bıraktığın, yani hayalindeki güveç bu mu?
Oh oh oh.
Kapama bu mu?
Güzel.
Ben de
Güzel.
De mutlu eti ye be.
On numara güzel.
Sen görmediğin yemeği şu anlatıyorsun.
yirmi lira cebe geldi. Çok güzel.
Bak sen ne görüyorsun? Bu yemek hakkındaki araştır.
Tadı çok güzeldi.
Ben de ona hiç ilk defa baktım.
O yap.
Anlat şimdi yemeği.
Al. Al.
Ee, şefim,
Ay şunu. Yiyin.
Anlat hele.
kuzu kol, kuzu kol, e, bol soğan, bol, bol sarımsak, ondan sonra
Kalkar gitsin. Sen kimi kovalıyorsun?
E buna antrikot soramışlar.
mantar,
Ekip yiyin bunu. Bunu da yiyin.
Buna.
Bunu da yiyin. Ay yiyin bunu.
o
Sıra bunu da bunu yiyin.
Kuzu kol mu antrikot mu?
Allah atlıyor gel.
antrikot.
Sen bıraktığında neydi o?
Allah.
Bıraktığım gibi Şimdi çok zorlanıyorum anlatırken, inanın
Oğlum niye anlatacağım?
Bir oh yapalım.
Sen bize kuzu kol Gel buraya.
Antrikot şefim, antrikot. Evet, antrikot.
Sen bize kuzu kol demedin mi?
Götürek şunu şuraya.
Evet, pardon, antrikot, antrikot, özür diliyorum.
Burada yapıyoruz.
Ee, antrikot, biberler, isot salçası, mantar, ee, güzel bir harç oluşturdum.
Bara gitmek sonra.
Ardından pidemi yaptım, güzel bir şekilde serdim.
Adamı yakalayın.
Üstünü güzel bir şekilde kapattım, fırına verdim.
O, uy. Beni yere yapıştı.
Yani bu işi bilmesek yani Güzel bir hizmet değil mi şey pide?
Uy, vurun vurun vurun. Vurun kafasını. Kafası ha yedi yedi.
Tabii.
Süper. Neden pürmüz dedi?
Oh güzel para.
Ee, pürmüzü damadım söyledi.
Gel lan kimse buraya. Allah.
O dedi ki pürmüz al dedi. Kızarmaya yerlerine tut dedi. Ben de abimdir, büyüğümdür dedim.
Pikan, pikan. Eleme potasında da aynı şeyleri söyleyecek mi gider?
Allah yiyemiyorsun.
Kesinlikle.
Nereye kaçıyorsun?
Yok şefim, şaka bir yana. Yani lezzetli bir şey ortaya çıktığını düşünüyorum.
Kimse gitti.
Isot salçasıyla da Danilo Şef'i boğabileceğimi düşünerekten böyle bir hamle yapmak istedim.
İyi şunu. Kim gelirse yiyin. Hemen gidiyorum.
Biliyorum ki Danilo Şef'in hassas noktası, ince titizliği, manteni.
Şimdi videonun biraz sonuna gelelim artık. Artık videonun sonuna.
Teşekkürler.
Neyse arkadaşlar, bir video sonuna gelelim. Video beğendiyseniz altlara abone olup like atmayı unutmayın tekrar. Ve eğer başka bir oyun istiyorsanız yorumlara yazın.
Emre özümüzü öyle bir anlat ki E, şefim e, güveçte doğru pişirme, doğru kesme ve e, lezzetlendirme olayını doğru
Ve, ve diğer videomda Roblox'u nasıl indirip oynayabilirsin. Gelir belki. Ve haydi altlara abone olup like atın. Güle güle, kendinize iyi bakın.